Evet, bugün plajda yürümeye başladım. Yürüyüşteyim. Aa, inanmıyorum. Bu da nesi? Hey, iyi misiniz? İyi misiniz? Merhaba. Siz kimsiniz böyle?
Merhaba.
Pardon, siz kimsiniz?
Merhaba. Ben deniz kızı.
Nasıl yani? Ne işiniz var burada? Kuyruğunuz gerçek mi? Sizin ayaklarınız da yok. İnanmıyorum. Böyle bir şey nasıl oldu? Sizin burada ne işiniz var? Sizi denize salmamı ister misiniz?
Şöyle oldu. Büyük dalgalar var gördüğünüz gibi.
Evet.
Buraya sürüklediler.